1 milyon 200 bin lira iletişim faturasını meclise ödettiren CHP Adana Milletvekili Elif Doğan Türkmen'in 2 yıl önce dizlerinden vurulduğu ortaya çıktı. Bir iş adamı CHP'li vekil Türkmen'in 703 bin lira parasını gasp ettiğini iddia ederek CHP'li vekile tabancayla ateş etti.
Kendisi benim 25 yıllık avukatımdı. 703 milyar para için vekalet vermiştim, hesabından kendisi çekti.
Tarık Bey, CHP'li vekil 703 bin lirayı iddialara göre geri ödememiş.
Bir daha olmasın.
Sayın Kılıçdaroğlu, vekilinize ne oldu?
Gel bakalım buraya dediler.
Görüntüleri internetten bulduk.
Arkadaşlar, internette neler yok ki?
Efendim, sorması ayıp. Siz vekil seçerken nelere dikkat ediyorsunuz?
Almanya'da efendim ben gitmişim önce bir saunaya. Saunadan çıkmışım. Bir arabaya binmişiz.
Ne saunası, ne Almanya'sı Sayın Kılıçdaroğlu. Sayın Salman, Kılıçdaroğlu sorumuzu anlamadı galiba. Sizin yorumunuz?
Ne diyeyim? Mesela Mahmut mu diyeyim?
Neyse, Sayın Kılıçdaroğlu, milletvekiliniz 2 milyon liraya yakın parayı devlete, millete ödetecekmiş.
Allah aşkına milletvekillerine yazık, günahtır ya.
Sayın Bahçeli, Sayın Kılıçdaroğlu faturacı vekilini koruyor galiba. Sayın Kılıçdaroğlu neden böyle yapıyor efendim?
Aşağı tuz neylesin? Akılsız başa söz neylesin?
Sayın Cumhurbaşkanı merhaba. Hem dış güçler hem de CHP referandumda hayır çıkacağına inanmıyormuş.
Aynı şeyi CHP için de söylemiştim.
Dış güçlerin, üst aklın ve CHP'nin planları tutmadı galiba.
Evdeki hesap çarşıya uymadı.
Sayın Cumhurbaşkanı, yeni anayasa ve Cumhurbaşkanlığı sistemiyle birlikte siyasette uzlaşma ve diyalog kültürü gelişecekmiş.
Farklı bir davranış bekleyenler, açık söylüyorum, daha çok beklerler.